YouTube kanalımdan herkese merhaba. Ön fren disk ve balata değişimi yapacağız. Aracımız Seat Altea arkadaşlar. Fren diski ve balataları sipariş etmiştik. Elimize ulaştı. Gerekli malzemeleri de hazırladık. Şimdi başlayabiliriz. Önce tekerleği söküyoruz. Aracı kaldırıyoruz şimdi kiriko ile. Tekerleği söktük. Şimdi burada tel şeklinde küçük bir pim var. Bunu çıkarıyoruz. Birçok markada bu yok arkadaşlar. Ve şimdi diskin üzerinde diski tutan küçük bir vida var. Bunu söküyoruz. Yine bu vidada bazı markalarda hiç yok, bazı markalarda da iki tane olabiliyor. Şimdi kaliperi sökeceğiz. Kaliperi tutan iki tane civata var. Arka tarafta kalıyor. Bunları söküyoruz. Civataları söktükten sonra ince bir tornavida ile hafifçe kanırtarak kaliperi yerinden çıkarıyoruz. Kaliperi söktükten sonra ağırlığı nedeniyle fren hortumuna baskı yapmaması için bagaj lastiği ile uygun bir yere asıyoruz. Şimdi eski balataları çıkarıyoruz yerinden. Yine bir tornavida ile hafifçe kanırtarak yerinden çıkarabilirsiniz. Fren kaliperini ve pistonu balata spreyi ile temizliyoruz iyice. Pistonun üzerine, fren kaliperinin iç kısmına bolca sıkarak güzelce temizlenmesini sağlayalım. Şimdi kaliper taşıyıcı parçamızı söküyoruz. Üzerindeki civatayı söktüğümüz zaman zaten yerinden çıkmış oluyor.
Kaliper taşıyıcı parçamızı söktük arkadaşlar. Ve şimdi artık diski yerinden çıkarabiliriz. Hafif çekiç darbeleriyle vurarak diski çıkarıyoruz. Ve diskimizde aşınmalar ve yıpranmalar mevcut gördüğünüz gibi. Sökmemiz gereken tüm parçaları sökmüş olduk arkadaşlar. Şimdi montajına geçeceğiz tekrar. Ama önce bu şekilde paslı parçaları güzelce tel fırça ile temizliyoruz. Montajına geçmeden önce fren hidrolik deposunun kapağını açıyoruz. Daha sonra piston itme aparatı ile pistonu geri ittiriyoruz. Eğer bu aparatınız yoksa marangozların kullandığı mengene ile, yani işkence deniliyor, o aparat ile de yapabilirsiniz. Pistonu gördüğünüz gibi geriye ittirmiş olduk. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Şimdi tekerlek poryasını, yani tekerlek göbeğini yine tel fırça ile temizliyoruz. Temizlememiz gereken parçalardan birisi de bu. Bunu da güzelce her tarafını fırça ile güzelce temizliyoruz. Pas ve kirinden arındırıyoruz. Tekerlek poryasını güzelce temizledikten sonra lityum gres ile hafifçe yüzeysel olarak yağlıyoruz. Çok fazla sürmeyelim. Yüzeysel olarak yağlamamız yeterli. Şimdi yeni diskimizi takabiliriz. Arkadaşlar bunlar ikili olarak satılıyor. Bir tanesini göstereceğiz ama ön iki diski de değiştireceğiz.
Ve diskimizi tekerlek poryasının üzerine monte ediyoruz. Küçük bir vidası var. Bu vida ile de sabitliyoruz arkadaşlar. Ve civatasını takacağız. Ama civatayı da yine güzelce tel fırça ile temizliyoruz. Ve 800 kum zımpara ile de iyice zımparalıyoruz arkadaşlar. Şimdi artık balataları takabiliriz. Evet, balatanın tekini kaliperin üzerine bu şekilde yerleştiriyoruz. Geçmelidir zaten. Daha sonra kaliper taşıyıcıyı diskin üzerine monte ediyoruz. Ve balataların oynak kısımlarını kaynama yapmaması için hafifçe lityum gres ile yine yağlıyoruz. Şu şekilde balataların uç kısımlarını da bir miktar sürebiliriz. Şimdi diğer balatayı da yerleştiriyoruz. Hafif darbelerle yerine oturtabiliriz arkadaşlar. Ve şimdi son olarak kaliperi diskin üzerine monte ediyoruz.
Civataya da yine bir miktar lityum gres sürüyoruz. Ve yerine takıp güzelce sıkıladıktan sonra artık işlemimiz tamamdır. Son olarak tekerleği de monte ediyoruz ve işlemimiz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.